Şu an ekranda gördüğünüz 20 yılı aşkındır çözülemeyen bu fotoğrafın hikayesi. İşte bugün bu fotoğrafın arkasındaki hikayeyi dinleyeceksiniz. Videoya geçmeden önce bu videoyla beraber Açıklanamayan İnternet Gizemleri adında yeni bir seriye başlıyoruz. Eğer ki bu seri, daha doğrusu video hoşunuza giderse 2000 like'da yeni video gelecek. Kanalıma abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Şimdi yavaş yavaş videoya geçelim. 90'lardan 2000'lerin başına kadar Meksika'da Canal Cinco adında bir kanal vardı. Daha çok Kanal 5 adıyla bilinen bu kanal kayıp insanları paylaşmak üzerineydi. Meksika her zaman tehlikelerle dolu bir ülke olmuştur. Bu yüzden de birkaç haber kanalı kayıp kişiler veya insanları bilmeleri gereken tehlikeler hakkında bilinçlendirmek için Kanal 5'te El Servicio de la Comunidad adında bir program oluşturdu. Bu programda Meksika'da kaybolan kişilerin adları, soyadları, görüldükleri son konumu, giydikleri kıyafetler ve fotoğrafları gösteriliyordu. Program farkındalık oluşturulmak ve insanların tehlikeleri görmesi için daha genç bir izleyici kitlesine hedef alıyordu. Mesela sabah 8'de kalkıp çizgi film izlediğinizi düşünün. İşte şu an ekrandaki bu program tam da çocuklar çizgi film izlerken bir anda ekrana girip kayıp insanları gösteriyordu. Bu belki de size çocuklar için korkutucu geliyor olabilir fakat Meksika'ya baktığınız zaman bilinçlenmeleri için gayet güzel bir yöntem. Peki Kanal 5 bu olayı ne kadar rahatsız edici bir seviyeye taşımış olabilir? Gelin ben size anlatayım. Bir sabah bu program tekrardan yayınlandı. Fakat bu sefer her zamanki saatinden daha erken bir saatte yayınlandı. Çocuklar masum masum çizgi filmlerini izlerken ekrana bir anda beyaz bir arka planda Selene Delgado Lopez adında bir genç geldi. Mexico City'de yaşadığı, 18 yaşında olduğu ve 28 Mayıs'tan beri kayıp olduğu dışında başka hiçbir bilgi verilmemişti Selene hakkında. Birçok izleyici bir terslik ve farklılık olduğu konusunda hemfikirdi. Neden olduğunu merak ediyor musunuz? O zaman buyurun kendiniz izleyin.
XHGC Canal 5, al servicio de la comunidad.
Víctor Gama Tavera, de 20 años de edad. Cristian Vélez Zamudio. Yadira Villanueva Ojeda, de 23 años. Miguel Ángel Guzmán Cortés, de 16 años. Pedimos ayuda para localizar a Selene Delgado López, de 18 años, se extravió el 22 de abril en la delegación Álvaro Obregón. Selene Delgado López, se ignora su paradero desde el 28 de mayo del año 2000.
Cualquier información, favor de comunicarse a los teléfonos de Canal 5.
Bir zaman sonra ortaya bir teori atıldı. Bu teori Selene Delgado'nun gerçek bir insan olmadığını, her iki fotoğrafın bilgisayar tarafından oluşturulduğu yönünde bir düşünce yönü attı.
Bu söylentiler ilgi görmeye başladıkça insanlar daha derine inmeye başladı. Garip bir şekilde Selene Delgado Lopez adlı herhangi bir kayıp şahsın kamuya açık bir kaydı bulunamadı. Bundan sonra bu teori tam bir Meksika şehir efsanesi haline geldi. Ve internet daha yaygın hale geldikçe Selene Delgado'nun aslında hiçbir zaman var olmadığına dair bir teori de ortaya atıldı. Aslında Derek Todd'un bir çizimi olduğunu ortaya attılar. Bu çizim 1992 ile 2003 yılları arasında aktif olan Derek Todd Lee'nin bir polis çizimiydi. Ve diğer iddialara göre Kanal 5 kasıtlı olarak sahte bir kişi yaratmış ve bunu paylaşmıştı. Kanal 5 kasıtlı mı yaptı bilinmez fakat bu resim herkesin üzerinde kalıcı bir etki bırakmıştı. Ama Kanal 5 insanları bu derece rahatsız etmekte kalmamış, belki de hoşnut olmamış desek daha doğru olur. Ve Kanal 5 rahatsız edici hareketlerini Twitter üzerinden devam etti. Bunlardan bazılarını size izleteyim ama minik bir uyarı, eğer rahatsız oluyorsanız şu an gösterdiğim dakikayı ilerletebilirsiniz videoyu.
Time for lunch, munch, munch. Time for a munch, crunch, crunch, lunch, lunch, crunch, crunch, munch, munch, crunch, crunch.
You like them? Is it good? Yeah. I should probably use that.
Hi, I'm Johnny Quasar, and this is my robot dog, Goddard.
Kanal 5'in resmi Twitter hesabı bir süreliğine gece saat 3'te son derece ürkütücü videolar yayınlayıp birkaç saat sonra bunları siliyordu. Bu profesyonel bir şirket için gerçekten garip bir içerikti. Ama herkesin dikkatini asıl çeken şey açıkça Selene Delgado'ya atıfta bulunan ve altyazısına Selena yazdıkları bu video. Kanal 5'in kendileri de açıkça Selena gizeminin farkındaydı ve Twitter'ın trendlerine girmek için onun adını kullanıp böyle garip garip rahatsız edici videoları tweet atıyorlardı. Kanal 5 gerçekten de başarılı olmuştu çünkü Selena'nın adını gayet iyi duyurdular. Hatta ve hatta Garry's Mod'da bile şu anda Selene Delgado'nun oyunu bulunmakta. Demiştim ya Kanal 5 adını gerçekten çok iyi duyurdu diye. Yıllar geçtikten sonra Facebook'ta şöyle bir gizem ortaya çıktı. Eğer ki Facebook'a girip Selene Delgado Lopez adını aratırsanız karşınıza bu hesap çıkacaktı. Fakat işin korkutucu olan tarafı şu ki siz zaten bu hesapla arkadaşsınız. Ve fotoğrafa baktığınız zaman Selena'nın yaşlı halini andırıyor değil mi size de? İnsanlar bu gerçek olabilir mi diye merak etti. Öyleyse Selena gerçekten yaşıyor muydu? Profiline tıklayan herkes hiç eklememiş olmasına rağmen Selena ile zaten arkadaş olduğunu fark etti. İlk etapta daha tuhaf bir şekilde onu arkadaşlıktan çıkaramazdınız. Selena ile ömür boyu arkadaş olmak zorundaydınız. Hesap 126 binden fazla kere paylaşıldı. Peki bu kadın gerçekten Selene Delgado muydu? Maalesef ki hayır. Bu Selene Delgado sadece sıradan bir kadındı. Bu kadın Facebook gizlilik ayarlarını değiştirerek arkadaş ekle düğmesini sakladı ve Facebook'ta herkesin arkadaşı gibi gözüktü. Ama Facebook'ta 5000'den fazla arkadaş ekleyemiyordunuz. Böyle bir şey maalesef ki zaten İmkansızdı. Bu zavallı kadın artık o kadar mesaj bombardımanına tutuldu ki bazılarına cevap vermek zorunda kaldı. Ben kayıp değilim ve hiç olmadım. Ailemle birlikte evdeyim ve dürüst olmak gerekirse Delgado gizeminin nasıl bu kadar popüler hale geldiğinden emin değilim. Bu açıklamadan beri yeni bir gelişme olmadı ve gerçek Selene Delgado yayın hakkında hiçbir açıklama yapmadı. Çünkü aslına bakarsanız Selene belki de gerçek birisi bile değildi. Selene Delgado Lopez adındaki bu kadın gerçekten varsa ya da Kanal 5 yetkilileri bu gizemi eğer açıklamazsa maalesef ki hiçbir zaman gerçek bir kanıtımız olmayacak. Selene Delgado Lopez. Bu isim Meksika kayıtlarında hiçbir zaman kayıp olarak geçmedi. Ve size kötü bir haberim var. Maalesef ki Kanal 5'in kendisini pazarlamak için yaptığı bir stratejiydi bu. Yani aslına bakarsanız bu çok da gizemli bir şey değildi. Eğer ki açıklanamayan internet gizemlerini anlattığım bu serinin devamını gelmesini isterseniz like atıp yorum atıp bunu belli edebilirsiniz. Ha bir de YouTube'daki yayınları kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdiden sonraki videolarda görüşmek üzere. Instagram'ı takip etmeyi unutmayın. Yayınların, videoların duyurularını oradan yapıyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.